Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın ikincisini çekiyoruz arkadaşlar. Bölüm 1'i de izlemediyseniz bir önceki videomu gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bölüm 1'di. Bu bölüm 2 arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu videoyu çekmeden önce bir iki oyun atayım dedim. Bir tane kutu geldi arkadaşlar. Bir tane savaş kutusu açayım dedim. Baktım arkadaşlar, Mortis çıktı arkadaşlar. Mortis. Hemen göstereceğim. Hemen 20 kupa kastım arkadaşlar. Hemen kastım. Çok sevindim arkadaşlar. O zaman da video çekiyordum. Kaydı başlatmayı unutmuşum. Boş boşuna kendi kendime konuşmuşum arkadaşlar. Çıkmış. Artık şimdi bir de Mortis'i kaç yapalım? 100 kupa yapalım arkadaşlar. Hani kazandığınız zaman, maçtan kazandığınız zaman o kupanın yanına gidiyor ya. Anlatacağım şimdi. Ben anlatamadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Mortis acayip bir karakter ya. Hemen tek hesapla yarışmaya gidelim hemen. Hemen kasacağım arkadaşlar kupa. 100 kupa. 100 kupa olana kadar hiç oyundan çıkmayacağım. Habire tekrar oyna, habire tekrar oyna yapacağım. Arkadaşlar bir de birinci leveldeyken 900-900 vuruyor söyleyeyim. Bir de o vurma şeyi var ya arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Ha böyle vuruyor ya. Hemen çok az duruyor. Süre şeyi. Aa, bir tane daha sonucu varmış, ölmüş. Ben o Shelly'yi alırdım da neyse. Ya abi bak, bunu çok sinir kapıyorum ya. Ah, aldım lan seni. Aldım lan seni. <laughs> Arkadaşlar vurmuyor bu. Canım az, alayım mı? Alayım mı? Alayım mı? Arkadaşlar bir de kalite kötü olabilir. Çünkü bu kamerayı şimdilik aldım. Sonradan anam yanlış yere ulti attım. Ama Allah'tan vurmasını bilmiyor diyecektim. Olsun. İlerleyen zamanlarda kalite güzelleşir. Arkadaşlar yani bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada 100 kupa var ya arkadaşlar. Aman 27 kupayız ya şimdi. O 100 kupa olana kadar habire tekrar oynaya basacağım. Ve oraya acayip bir kupa birikisi gidecek. Birinkisi. Ben 100 kupadan da fazla yapabilirim. Burada var ya, bu videoda habire Mortis kasacağız. Habire Mortis kasacağız. Ben ortaları alayım. Çünkü herkes ölecek hemen. Ben ortaları almaya başlayayım. Hemen. Dolmuyor ki. Bir kere daha. Ah, oh be. 2. Ben bu Barley'i almaya giderim. Ya Barley al, onu yapma. Aa.
Gel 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 gel. Arkadaşlar bunlar da çok kötü oynuyor ya. Ay buralar. Ah be, yanlış yere attım ya. Aha gel. Neyse boşver. Bunlar birbirlerini öldürürler mi? Öldürmediler. Oynuyorlar. Valla ben şimdi bu kutuyu keseyim hemen. 1040 1040 vuruyorum, iyi. Ya Allah aşkına gir ya. Neyse. Ben Rico'nun yanına gideceğim arkadaşlar. Ha, git. Aha o Rico'ya gitsin ayı. Ha tamam, Rico ayıya gitti. Burada mısın lan sen? Anam kaçtı lan. Git. Arkadaşlar vallahi oynamayı bilmiyorlar he. Shelly'yle. Aa tamam, gel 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 gel. Almışsın şimdi. Aldım aldım aldım. Of. Ben acayip bir şekilde aldım. Onluk ve Mortis birlik bir Rico'ya 600 tokatlar. Ya şimdi direkt dalmayı düşünüyorum. Tek attım diyecektim de iki attım. İki vuruş ya, pat pat. Arkadaşlar belki bu videoda bir tane daha kutu açarız. Yine bir şey çıkarmaz. Efsanevi. Bu videoya abone olup kanalıma abone olup like atına istediği efsanevi çıksın. Poco. Poco, Poco, Poco. Ya hadi ya, çok yavaş yürüyorsun. Öldürecek. Git. Oy. Oy nasıl kaçtım? Oy buradan nasıl kaçacağım? Arkadaşlar ben niye böyle oldum ya? <laughs> 10. alır 0 kupa. Arkadaşlar eğer bölüm 3'ün gelmesini istiyorsanız Brawl Stars'ın güzel bir like sayısı bekliyorum. Ben en iyisi biraz bekleyeyim şurada. Oh be. Arkadaşlar keşke o şey vurma alanı doldu aman hızlı gibi dolma alanı da öyle hızlı olsa. 999.
Mortis'in var ya, bir seviyede kutu kırması acayip zor. Aa, ya oğlum ben 5000 kupayım lan. Size her ikinize de tek atarım ha. Oy git lan. Aldım ben seni dostum. Lan gel lan, kaçma. Niye bu kadar? Ay. Ben kim öldüm ki? Ben nasıl? Arkadaşlar bayağı bir kupa kasacağım Mortis'le. Yani Mortis'le güzel. Arkadaşlar bir de yakında oda vlogu gelecek. Oda vlogu da atacağım. Oda vlogu çok güzel olacak arkadaşlar. Aa, gelme gelme Primo, gelme. Arkadaşlar bir de bende iki tane gizemli, bir tane destansı var güzel karakterler olarak. Benim 10.000 kupalık hesapta bile efsanevi vardı, Mortis yoktu. Efsanevi sandığı vardı arkadaşlar. Öleceğim galiba. Birisi bana, annem geldi. Arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oyun arkadaşlar. Hemen karşılık böyle arkadaşlar. Bir de iki gizemli bir destansım var. Güzel karakterler olarak söyledim, tekrar edeyim. Anne. Oraya bir de. Aa! Ay ben niye yakında gittim ki bunun? Şimdi buradan tek atar. Attı bile. Şu Mortis çok güzel arkadaşlar ya. Vallahi acayip güzel şu Mortis. Evet. Arkadaşlar ben şey de yapacağım. Ne yapacaktım? Ha. Elmas biriktirip böyle bedava resmi de şey 60 yaş bedava. Ve şu anda benim Arkadaşlar bir de şey kutu biriktireyim diyorum. 8 tane biriktiriyorum. Sonra açasım geliyor ya. Arkadaşlar nasıl bir şeyse. Oo güzel kaçtım ha. Tank. Uf. Ne güzel kaçıyorum ben öyle ya. Anne ha, geliyordun ha, ne oldu ne oldu? Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Ay ne oldu? Ne oldu ne oldu? Bu oldu. Ne olacak? Arkadaşlar bir de ışık kaynağımı bundan sağlıyorum. Işık kaynağım bu. Böyle bir tane lamba. Bence gayet de güzel ışık veriyor. Gayet güzel yani. Değil mi arkadaşlar? Gayet güzel. Arkada da başlar. Ya şu Poco'lar var ya çok kötü. Ya var ya Poco'yu kesmeye gidecektim ama ben şu an hiç kesemem. Ya var ya Poco bile Mortis'ten daha çok kutu kasıyor ha. Aman Kuba kutuyu kırıyor. Poco. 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 Benim bir bütün canlarım da olsun ha gel. 1, 2, 3. Ha, gel gel gel. Aa vurdum ki aldım ki seni. Yok alamadım tamam boş ver. Ya üf. Ya bu Poco'lar ne güzel oynuyor böyle. Ne güzel karakterler ya. Ne oldu? Benim ışığı öpesim geldi arkadaşlar. El Primo. Ya El Primo bak benim kutuma gelirsen acayip seni var ya burada kazmamla döverim bak. Küreğim, kürek mi kazmam mı ne bilmiyorum ki. Ay al. Benim canım da olsun senin ağzını burnunu para dağıtacağım bak. Sen gel. Ha tamam tamam abi tamam abi. Aa dur dur. Hayır canım olsun. Ayrıca vurursa var ya beni öldürür ha. Yani şimdi öldüremez de. Nereye kaçacağım bundan sonra? Yani proyumdur. Arkadaşlar Instagram 67 Bahadır 67 Bahadır nokta Kansus takip edebilirsiniz. Çok güzel fotoğraflarım var. Yani kendimi övmek gibi olmasın da yani ya da övmek gibi olsun. Bir şey olmaz. Övmek gibi olsun yani. Güzelim. <laughs> Yakışıklıyım. 12 dakika oldu. Biz hala yapamadık bunu ya.
Arkadaşlar bir sezon sonunda 550 ve 550 kupa üstündeki yıldız puanları geliyor arkadaşlar. Benim şimdi 650 kupa. Koltuğumda 550 kupa olduğu için bana yıldız gücü geldi tabii ki. Kaç geldi? 730 mu? 230 mu? Öyle bir şey geldi. Ama bir dahaki sezona bütün karakterlerimi 550 yapacağım. Özellikle Max, Pam, bir de Mortis. Mortis zaten yapacağım. 500 kupa yapacağım. Yapmazsam Mortis'i ne? Mortis 500 kupa için olmuştu. Supercell bunu 500 kupa yapın diye gönderdi bu oyunu. Hayır, Mortis'i. Ya bak ben bunu alır mıyım? Alamam. Tamam alamam. Git. Şimdi böyle böyle böyle. Aa, girelim mi? Giriliyor mu? Herkes bu şeyin içine giriyor. Ben de giremiyorum. Ben de girmek istiyorum. Gireceğim, ben de gireceğim. Ben niye giremiyorum? Aa bak 1, 2, 3. Tan tan tan. Yok girilmiyor. Aha tamam, bunda savaş çıktı. Ben oraya dalarsam ikisini de alırım. Allah'ım. Çok az kalmıştı arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir uzun video olacak ha. 20 dakika falan da olabilir. 16 kesin 16 dakika olacak da. Bu ne ya? Bakın 6, tamam o alsın onu. Hop ben kaçacağım. Burada kod var. Kod beni her an öldürebilir. O zaman kaçarım koddan. Bir de arkadaşlar şeyin güzel yanı, Mortis'in güzel yanı atışıyla kaçabiliyoruz. O da çok güzel bir şey. Güzel kaçıyorum ben de. Ha. Aa, benim bir atışlarım da olsun seni bitirdim de. Ha dedim, he artistlik yapıyordum ben. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Canım benim. Yok canısı. Aa, aldım ben seni dostum. Yok alam. Lan nasıl kaçtı? O kimdi lan? Oha.
Of. Yani ben 11'lik El Primo'yu nasıl öldüreyim ki arkadaşlar? Kamerayı da şöyle silelim değil mi? Kaç dakika? 15 dakika 38 saniye oldu arkadaşlar. 20 dakikaya kadar oynasak mı acaba? 20 dakikaya kadar oynayacağız arkadaşlar. 20 dakikada kaç kupa kastık? Onu kaç kaç kaç. Ya Mortis de güzel kaçıyor arkadaşlar yani. Kötü mötü karakter değil. Ben nereye gittin ya? Kupa. Yani ne kupası? Şey bile alamadım arkadaşlar daha. Kutu bile kıramadım daha. Oo yine bak. Nerede bu? Aha aldım. Of. Gel gel. Onu nasıl almadım? Aa 80. 16 dakika oldu. 16:45 saniye. 20 dakikaya kadar oynayacağız arkadaşlar. 20 dakikada kaç kupa kastım? Onu sayacağım sizlere. Yani saymayacağım, söyleyeceğim. Kupa var ha, burada. Yeni karakter Sprout geldi. Yani o gelmişti ya, ben şimdi söyleyeyim dedim. Arkadaşlar. Böyle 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 böyle. Arkadaşlar 7 atışta kırıyoruz bir tane kutuyu ya. 7 atışta. Yani arada sırada kendime bakıyorum. Mesela şimdi kendime bakıyorum. Şu anda kendime bakıyorum. Şimdi size bakıyorum. Oy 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 oy. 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 Ya bak şuradaki boğdan korkuyorum şimdilik yani. Yani ana bırakmışlar bunu. <laughs> Böyle havadan ben bir öldürebilir miyim? İyi kaçmam lazım o zaman. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl kaçıyorum ama? Of kaçamadım. Anam anam git git. Kaç kaç Allah aşkına kaç. Kaçıncı oldum? Beşinci oldum. Bence gayet iyi.
Arkadaşlar size dedim. 18 dakika. 100 kupa yapmamız lazım ama 100 kupa yapmamız lazım. 100 kupa yapmam lazım. Geleyim lan yanına. Selamun aleyküm. Nasıl öldürdüm arkadaşlarımı? Bir de güzel karakter arkadaşlar. Kötü karakter değil. Ay, bir acayip güzel. Ya al bak gelmiyor. O benim kutum. O kutuyu alamazsınız lan. Oğlum aldılar bile. Neyse. Pardon. Arkadaşlar var bu hesabı kaç dakika? 19 dakika. Oha. Oha. Neyse arkadaşlar ben 20 dakika değil de. Kaç abisi kaç. Lan alamadım onu. Heh, ikisinden de kaçtım. Ondan da kaçtım. Arkadaşlar ben ne güzel kaçıyorum öyle ya. Anam buradan şuraya gitti. Arkadaşlar bakalım şu yol nereye gidiyor. Şu yolu izleyelim mi? Bakalım ne yapıyor bu yol. Bu yolu... Aa, çok hayırlı bir yol arkadaşlar. Gördüğünüz gibi savaşçının nerede olduğunu belli etti. Çok hayırlı bir yol. Neyse biz devam edelim buna. Ama bak gelirsem yanına acayip döverim bak ha. Arkadaşlar 20,5 dakika oldu. 20,5 dakika. <laughs> Oy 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 oy. Bir tane bile tutturamadım. <laughs> Gel gel gel. Gel. Adam. Ol. O beni çekmeye çalışacak. Ve ben kaçacağım. Tak tak. Arkadaşlar nasıl kaçtım gördünüz mü? Daha demin ultiden kaçtım.
Ah, 90. 6 kupa kaldı arkadaşlar. 6 kupa sonra hedefimizi başarıyoruz. Rosa'yı yapamadık 550 kupa. Ama şey yapacağız. Mortis 100 kupa yapacağız. Bölüm 3'te de arkadaşlar 200 kupa yaparız. Herhangi oyunu oynamamı istiyorsanız arkadaşlar onu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hadi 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 hadi. Oğlum Leon çıkmış, ben niye? Herkese bana Mortis çıkıyor, herkese Leon çıkıyor. Bana Darryl çıkıyor, herkese şey çıkıyor. Sprout. Şanslıyım arkadaşlar. Şanssızız. Kaçtım. Mortis'in de iyi yanları böyle arkadaşlar, ne yapalım? Keşke denize girebilsek. Kaç kaç kaç. Oha. Bir tane. Onu bana atarsan çok saçma iş yaparsın. Ben oraya gitmeyeceğim. <laughs> Ha, ultisi boşa gitti şimdi. Anam bu ne lan? Bir şey diyeyim mi? O yalnız benim. Adam. Lan oğlum. Aa, artık kupa verdi, 100 kupa olduk ki. Vallahi tam 100 kupa olduk arkadaşlar. Şimdi 80 kupa. Arkadaşlar durun. Bakalım. Oynayacağımız karakterler var. Arkadaşlar daha güzel, Rico çıkmadı bana, Mortis çıktı daha. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer bölüm için gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize